Selamlar selamlar. Eludis TV'de Mobil Gamer'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz ve gerçekten güzel bir bölüm bizleri bekliyor. Neden? Çünkü iki tane dünya şampiyonasını geride bıraktık. Senenin sonu gelmiş durumda ve tabii ki ne yapacağız? 2024'te de neler oluyor, neler bitiyor, neler yaşandı bunları birazcık konuşuyor olacağız. Ben gitarist, yanımda sevgili Mehitra ve Sinancım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Abi gayet iyiyim, sen nasılsın?
Yani birazcık yorgunluk var tabii. M5 bitti. M5 uzun ve böyle nasıl derler? Kalabalık programa sahip bir nasıl evet, kibar ve inceleştirmesim geldi yani böyle bir rahatlatasım geldi.
Ha. Çok kibar şu an. Sinan çok kibar şu an. <laughs>
Cümleyi düzgün seçmem lazımdı. O yüzden bir beklemek zorunda kaldım. Zaman alıcı ve yorucu bir yayındı yani öyle söyleyeyim.
Mükemmelmiş.
Zordu ya. Grup aşaması falan felaketti.
Evet.
Senin geldiğin noktada zordu. O cumartesi günü Anıl'la yazı turu attık ya.
Ya şöyle bir şey yaşandı bu arada.
Erken çıkmak için adamla yazı turu attık ya.
Onu bir söyleyeyim. Grup aşaması daha sert bir yayındı. Ben gerçekten iyi böyle şokomelli yerinden girdim.
Evet, evet.
Son gün içinde Sinan'la aramızda şimdi iki kişiden biri erken gidecek. Daha çok maç anlatacak, daha erken gidecek.
Evet.
Öbürü daha az maç anlatacak ama stüdyoda daha uzun vakit geçirecek falan. Yazı turayla belirledik. Sinan erken gitti.
Evet.
Ve ben o gün bir şey söyleyeyim mi?
Çok üzüldüm erken.
İyi ki erken gitmemişim.
Evet, ben de o kadar üzüldüm ki erken gittiğime, eve gittim, yayını açayım dedim. Ne yapıyorlar acaba?
Hı hı.
Bir de maçı da merak ediyorsun tabii yani. Çıkıp ben zaten evde de ne yapacaksın yani öyle.
Aynen. Öbür gün aynı maçı anlatacaksın yani.
Evet. Bir de öğlen 2'de çıkmışsın, yok olmuşsun sabah 5'te stüdyoya gittiğin için. 2'de eve gidip ne yapacaksın? Tabii ben de ayaklarımı uzattım, açtım yayını televizyondan izliyorum.
İzliyorsun.
Dedim ki evde yani ben bunu nasıl kaçırabilirim?
Evet.
Direkt zaten şey yaptım bu arada. Direkt Discord'daydı arkadaşlarım, biliyorsun bizim ekibi işte Rehalar, Mehalar falan herkes Discord'da. Direkt yanlarına gittim. Gözünüzü seveyim yayını açın dedim.
İzlemeyenler için şöyle bir özet geçeyim.
Gözünüzü seveyim dedim yani.
Elvin Dorian en son kamerada Tarkan dansı yapıyordu. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani mevzunun geldiği ve o kadar iyiydi ki adamın içinde varmış ya.
Ya ama ayaklarla falan her yeriyle bütün vücudu elastik yani böyle, anladın mı?
Her yeriyle yapıyor.
Bir yerde şey yapıyor ya, toza vuruyordu galiba, bir de kuma vuruyor, kuma vurdu falan.
Kalktı kuma vurdu falan. Ne oluyor?
İnanın.
Stüdyoda kum yok falan ama yani.
Ben şok içinde izledim ve bunu nasıl kaçırabilirim dedim yani.
Müthişti ya.
Yani herkesin kaçırdığı o yayında bazı şeyler oldu. Bir tek Murano her şeyi yaşayan insan oldu. Bence işte ben kendimi sakatladım. Eray'ın bu ikinci vakası.
Eray hastanelik oldu falan.
Eray bu arada bir kere hastanelik oldu. Fazla yani ne koması denir ona?
Geçen hafta konuştuk galiba. Kafeinden gitti.
Konuşmadık, yok konuşmadık onu burada yani bunu.
Kafeinden gitti Eray.
Kafeinden çocuğu hastaneye kaldırdık arkadaşlar. Böyle bir şey, adam 2 saat uyumuş. 2 saat uykunun üstünde nedense aynı anda 8 shot espressoyu atmaya karar verdi. Americano bardağında, bildiğiniz bu kadar kahve bardağında hepsini döktürttü. Üstüne buz attırttı. Sonra da 20 dakikada onu içti. Sonra yayında kızardı, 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 kızardı ve kızarmaya devam etti.
İkinci maçın ortasında ben hostum. Bana dedi ki maçı anlatır mısın dedi.
Oo.
Ben tabii baktım çünkü Eray beyaz tenli bir adam yani.
Aa.
Adam kıpkırmızı olmuş. Böyle domates güneşin altında bekletmişsin çocuğu yani.
Domates.
Sonra dedim tabii ki de, sonra oturdum maçı anlattım. Sonra saat titriyor, bir şeyler oluyor. Bir baktım mesaj. Eray'ı hastaneye gönderdik. Bugün ikiniz yapıyorsunuz diye. Bu da yaşandı.
Garip bir yayın ya. Serüvenli ama her sene MSC'lerde ve M5'lerde bir vukuat oluyor.
İnanılmaz. Bir şeyler yaşanıyor.
Geçen yılda Sinan'ın bilgisayarı yanmıştı falan, orada biz iki kişi yapmıştık. Böyle Ortaköy'den Beşiktaş'a koşarak benim evime gelişi var Sinan'ın.
Ah. Evet, evet. Arada 45 dakikalık arada ben Ortaköy'den sana koştum bu arada.
Yani taksi bulunamadı falan.
Şarkı müziklerde olur ya, kliplerde böyle adam hep koşar, elimde ceketimle koşuyorum.
Elinde ceketiyle kapımdaydı ya.
Evet.
Bunlar falan oluyor ama ya Mobile Legends operasyonundan kaynaklı bir şey değil bu arada bu. Bu gerçekten seçilen ekipten <laughs> kaynaklı bir şey yani.
Evet.
Seneye hiçbirimizle çalışmasalar ben şeyi sorgulamam yani.
Ben hiçbir şey demem. Şey demem yani.
Abi neden biz değil falan demem yani. Çok haklı bu arada. Ya o kadar haklı ki herkes ayrı vukuat abi. Dördüncü getiriyorsun, o da vukuatla çıkıyor falan.
Ya komaya girdi.
Adam biri.
Tarkan dansı yaptı. Her şey var bu arada. Ama Tarkan dansı çok iyi uymuş oraya yani.
Her şey var yani.
O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Evet.
Çok iyi.
O zaman bir de işin güzel kısmına gelelim mi?
Hemen.
Geçen hafta burada artistlikler yapıldı. Geçen hafta burada dendi ki Onic şöyle silecek, böyle süpürecek, APBR'ı geç, ben Blacklist'i 2'ye yazıyorum falan. Şu anda kızarabilirdim ama utanmam olmadığı için kızarmıyorum. Bırak Blacklist'in finale çıkmasını. Onic'te kazanamadı ve APBR şampiyon oluyor. Hatta öyle bir şampiyon oluyorlar ki Onic serisinde.
Evet.
3-1'di.
Her türlü drama var.
Çok rahat 4-0 olurdu. Bu seri var ya, çok rahat 4-0 olurdu o Lord'u çaldırmasa.
Evet. O Kyrie'ye vermi Joy oynuyordu Kyrie.
Evet.
Orada kaptırdılar Lord'u. Orada bütün işin rengi değişti. 3-0'da orada direkt.
3-0'dı.
Evet.
3-0'dan zaten bitti seri yani.
Evet, evet.
4-0'ı yaz geç. 3-1, 3-0, 3-1, 3-3. 3-3'ten sonra yine son maçta APBR alıyor ama bence Oni'ye de sürpriz oldu. Bütün topluluğa da sürpriz oldu.
Evet.
Herkese sürpriz oldu. Abi finalde ne yaşadık?
Ayıp ettiler bu arada. Benim işim vardı çıkışta, sen biliyorsun yani.
Evet.
Bütün yayın operasyonu çok iyi gitti. Ben o gün bir program koydum. Nasılsa çok iyi gidiyor diye her şey. Birene ben bu arada çok bozuğum, o yüzden onu söyleyeyim.
Değil mi?
Bir kazanıyor.
Kazanıyorsan 4-0 kazan işte yani.
Ya kazanıyor 4-1 falan.
Adam gibi. 4-1.
Ya da 3-1 öne geçip 3-3 yapmalarına izin verip 4-3 kazanma yani.
Ya da kaybet.
Ya da kaybet delikanlı gibi.
Delikanlı gibi kaybet yani.
Adamlar reverse sweep'in Allah'ını atsın. Ona da okeyim. Ama oradan kazanma. Ama şimdi çocukların aklını yememek lazım. İyi oynadılar. Ben mesela özellikle bir önceki günde oynadıklarında 3-0 kaybettiklerinde dedim yani, dedim 12 yine silip süpürecek burada.
Çok iyi. Bitik.
4-0'lık 4-1'lik bir final göreceğiz. Adamlar zaten çok formda, çok iyi oynuyorlar.
Benzeri bir senaryoyu yine bize izletecekler diye düşündüm bu arada. Bunun tersini düşünmek de çok saçma olurdu. Yani bir gün önce oynamışlar çünkü 3-0 ve dirayet bile gösterilememiş hiç.
Aynen.
Ben o gece ne oldu? Ne değişti? FlapTzy'ye ne yedirdiler?
Ne içirdiler.
KyleTzy'ye ne içirdiler? Ne olduğunu anlamadım. Çocukların içinden yaratık çıktı.
Abi şu çok garip yani, dediğin şey çok önemli.
Yaratık.
Gerçekten arada 24 saat yok ya.
Yok ya, yok.
24 saat yok bak, 24 saat yok.
Yok. Son maçı oynadı adamlar ya. Anıl son maçı oynadı adamlar ya.
Evet yani kazananlar serisinden finale çıkıyorsun. 12 için söylüyorum bunu.
Evet.
3-0'la çıkıyorsun. Rakibin gidiyor üstüne bir tane 5 maçlık seri oynuyor senden sonra.
Aynen.
Gidiyor, uzanıyor, dinleniyor, zar zor falan bir şeyler yaşayıp geri geliyor. 12 saat içinde ve sen o adamları bu şekilde kaybediyorsun. Yani şoklar içinde izledik, anlattık ama manyak da zevkli bir seriydi yani.
Ama çok iyiydi bu arada. Bence sene içerisinde yani MSC'yi de katıyorum falan, her şeyi katıyorum. İzlediğimiz en iyi seri buydu.
Yani hiç sanki bir gün önce kaybetmemiş gibi bak masaya çıkmalar falan yani.
Evet yani.
Wilbert da arkada bizim hakem bu arada Wilbert.
Çok iyi. Wilbert hakem bizim kalbimizi kazandı.
İndirmeye çalışıyor çocuğu falan yani.
Hocam bırak, adam şampiyon olmuş artık. Ne indiriyorsun oradan sonra? Bırak iki sevinsin çocuk orada yani.
Bırak yani. Çıkıyorsa çıksın sahneye.
Ama çok iyiydi dediğim gibi, en iyi seri bu sene 2023'ün en iyi serisi kesinlikle buydu. Yani kan, gözyaşı, her şey var, ter, fix, her şey vardı.
Hı hı. Ter, pikseller falan. Bir Jason yok.
Yani şey de vardı. Yani Yep mesela bence bu sefer adından söz ettirdi ama çok iyi söz ettirmedi.
Yok.
Bu sefer çünkü mesela Koç Yep senenin en iyi koçu seçilmişti ama senenin son ve en önemli karşılaşmasında bence bazı hatalı ban picklerle beraber takımı da bir noktada buraya koydu yani.
O pick banlar.
Onu söylemek lazım. Ve karşılıklı Ducky de mesela diğer APBR koçu, Ducky ismi.
Evet, aynen.
Evet Ducky. APBR koçu. Onun da var yani. Sen gidip orada adama Van Van'ı çektirip Phoveus açık bırakma abi yani. Bunu yapma yani.
Bir zahmet yani.
Bunu yapma. Adam acı içinde oyun oynayamadı yani. Adam Phoveus kafasından inmedi maç boyunca. Yani normalde full yasak diyorlar.
Evet.
Yasaklamamayı tercih etti o maç mesela ve yok oldular mesela. Çok fazla karşılıklı ikram durumu vardı sanki.
Ya biraz garipti. Ben onu 7 maçlık seriye bağlıyorum. Onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi 7 maçlık seri olunca otomatik şu kafaya girebilirsin. Ben ilk maçtan dedim zaten abi Koç Yeb bir şeyler deniyor şu an, tamam mı?
Evet. Evet.
Koç Yeb şu anda sağda solda kullandıkları veya hani böyle azıcık deneyip APBR'a karşı çalıştırır mıyız soru işaretleri olan şeyleri ilk iki maçı ortaya atacak.
Deniyor.
İlk iki maç attın kardeşim.
Evet.
Tebrik ediyorum gerçekten. Yani bir maçı otomatik kaybettirdi zaten.
Evet. Direkt.
Bir maç direkt dümdüz dedi ki sen al. Al bir 1-0 siz bir averajla başlayın. Sonra 1-1 oluyor. Dedik ki tamam dönebilir falan. Sonra ikinci maç bir daha niye deniyorsun orada?
Evet.
Artık deneme işte, seri ciddileşiyor yani. Üçüncü maça gelinmiş, herkes ısınmış.
Ya biraz fazla güvendiler kendilerine.
Orada aranma yani daha bir şeyler.
Bir önceki 3-0'ın büyük etkisi ya. Bir önceki günün o 3-0 çok hızlı bir süpürdüler Bren'i.
Hı hı.
Bence onun da biraz etkisi vardı ya. Biz zaten 2-0 düşsek bile geri büyük ihtimalle yeneriz bunları yani dediler ama işte o iş öyle pek olmuyor yani.
Yeneriz.
2-0 çünkü çok büyük bir mental avantaj. Ya gerçi o mental avantajı da tam tutamadı elinde aslında Bren de yani.
Evet.
İki taraf da birbirini böyle bir seriye davet etti yani. Ya hocam siz alın yok.
sizde kalsın.
Olmaz, siz alın.
Bak hocam siz rekor kıracaksınız. Aynı ilk defa aynı anda iki takım.
Ya ben maçı anlatırken sinirlendiğimi hatırlıyorum AP Bren'in kötü oyununa.
Ben de. Evet.
Çünkü AP Bren de biraz gerginlikten anlıyorum ama hiç olmayacak makro hatalar falan yaptı.
Hı. Evet.
Yani artık böyle midi 4'le falan diye maç anlatıyordum ben en son ya. <laughs> 4'le 1 kenardan ittirsin falan.
Çok kötü.
Bu olmamalı.
Çok zordu ya.
Bu çok kötü. Çok üzücü.
Evet.
Ama orada mesela sana şeyi de sormak istiyorum. Şimdi önümüzdeki yıl MSC'de Onic aynı özgüvene sahip olacak mı? Ben Onic'in yerinde olsam gerilirim abi.
Olmaz ya. Olmaz artık ya. Çünkü işte şey gördüler yani burada. Eko da yok. İşte bakıyorsun Blacklist'ten Oh My Venus falan bırakmışlar. Wise bırakmış yani aslında baktığında büyük rakiplerinin de hepsi bir tık güç kaybı yaşamış.
Evet. Gidik.
Yani sen böyle bir noktada zaten bu Brenet kesinlikle zaten kötü bir takım ya da işte şey demiyorum da yine de büyük rakiplerin yara kaybetmişken böyle bir sonuç olmadı bence yani.
Hı hı.
Bir de Onic'in o M serilerinde bir galibiyet hep bir eksik.
Evet.
Onu da istiyorlardı bayağı.
Bir M serisi, bir dünya şampiyonası lazımdı ya.
Olmadı. Lazımdı.
Aa dur, bunu söylemiş ya, şeyi unuttum ya. AP Bren söylemeyi unuttum bu arada.
İkinci kez kazandı.
Aynen, dünya şampiyonasını iki kez kazanan şu anda ilk takım ve bu mükemmel bir başarı.
Evet.
Artık en az bir yıl boyunca bu ünvanı zaten koruyacaklar.
Evet.
Sonrasında başka bir ekip ikilese bile zaten eşitlik durumu olacak.
Öyle öyle. Ya iyilerdi yani.
Hı hı.
FlapTzy falan bayağı iyi oynadı bence. Genel olarak yani takım halinde iyi oynadılar. Ya da takım halinde kötü oynadılar. Öyle bir ayrımı vardı yani.
Evet.
Ben Super Marco'yu falan da bayağı beğendim. Ama mesela yani şey yayında da söylemiştim canlı yayında.
Bir yandan bu arada fikstürümüz varsa onu da alalım mı? Sen buyur.
Canlı yayında söylemiştim. Burada da tekrar söylüyorum. Mesela Bats bence kötüydü seri genelinde.
Hı hı.
12 cephesinde.
Evet.
Ben onu beğenmedim yani. Önceki günlerde çok beğenmemiştim.
Hiç okey değildi yani.
Yani takım içerisinde diğer takım oyunculara bakınca biraz geride kalıyordu. Burada da aynı durum devam etti bence.
Evet.
CW'ye yine pek bir şey demeyeceğim. Çünkü oynadığında oynadı yani. Cloud'la adam sırtını aldığı maç da oldu.
Hı hı.
Yani direkt o düz sırtını almak oluyor.
Götürdü.
Başka hiçbir şey değil. Hatırlarsın tı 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 yapıyordu.
Evet.
3 kişi ölüyordu falan, bir şeyler yaşanıyordu.
Van Van'la falan da yaptı bunu.
Van Van'la falan da yaptı oyununu. Ona da lafım yok ama Bats mesela bence silik kaldı yani seri genelinde 12 cephesinde. Benim fikrim bu şekilde düşünüyorum.
Evet. Ya ona katılıyorum. Tabii bir yandan fikstürle ilgili de konuşalım isterim. Çünkü biz burada önceki karşılaşmalardan bahsetmiştik. Hani Onic Devu'yu falan geçtikten sonra AP Bren'i zaten dümdüz ediyor Upper Bracket finalinde.
Evet.
Sonrasında alt tarafta Blacklist Devu mücadelesi var. Oradan yine bir kazanç durumu söz konusu Blacklist'te. Ben Blacklist'in oyunu gitgide iyileştiği için buradan alabilirler. Hani buradan yürüyebilirler diyordum. Fikstürün kalanı da gelsin. Final kısmına da bakalım. APBR Blacklist mücadelesi gerçekten yani 3-2 çok evet okey zevkli bir seri, güzel bir seri ve Blacklist de o seri mesela 3-0 yapsa yapardı.
Evet. Bayağı.
Orada da ben birazcık yani ne olduğunu tam olarak çözemedim. Çünkü 2-0 yapan takıma bir şey oluyor abi. Ya o rahatlığa girmeyeceksin o zaman. Sen Dünya Şampiyonası finalinde ilk 3'teki takımsan o rahatlayamazsın.
Evet.
Bu çok belli. APBR oradan yine çıkmayı başardı ve en sonda finalde Onic herkesi şaşırtarak kendilerini, bizi, onu, bunu, yani ben APBR'ın bile şaşırdığını inanıyorum. Şampiyon olmuş oldu. Güzel bir M5'i geride bıraktık ama bizim için de tabii ki tam istediğimiz gibi sonuçlanmamıştı. Ondan yine şöyle çok küçük bir parantez belki geçebiliriz yani.
Evet yani çok dediğim, evet dediğin gibi çok istediğimiz gibi yani bilmiyorum 7-8. Slotu en kötü ilk 6 istiyorduk yani bir öncekini geliştirebilmek adına biraz daha.
Hı.
Yani inşallah seneye diyeceğim.
Hı.
Yani çünkü o sene seneye aynen önümüzdeki sene.
O sene seneye. <laughs> O sene seneye yani şu an.
Yani kötü takım değil tabii Fire Flux ama rakipler biraz daha mikro anlamda da daha iyi kaçabiliyor. Ama mesela oyuncu bazında bakınca çok iyi oyuncularımız da var. Bizim biraz daha harita üzerindeki hareketlerimizi daha düzgün bir hale getirmemiz lazım ve çok fazla risk almamak da gerekiyor.
Hı.
Bazen bu arada gereksiz risk aldığımız da olabiliyor yani. O risk reward, high reward olayını da güzel bir şekilde dengelemek gerekiyor bence.
Evet. Ben şu an bölgenin biraz zayıf kalmış olmasının Fireflux'ı da etkilediğini düşünüyorum.
Tabii.
Fire Flux çünkü çok uzun zamandır zaten beraber oynadığı ve dünya şampiyonası tecrübesi olduğu için bizim bölgeyi otomatik domine ediyor.
Evet. Evet.
Bizim bölgeyi otomatik domine edince dünya çapındaki seviyeni anlamakta bazen zorlanabiliyorsun.
Zorlanabiliyorsun. Hı hı.
Bizim mesela pick banlarımızda o zaman da konuşmuştuk. Çok çok uzatmayacağım bu partı. Zaten büyük bir sıkıntı var. Bir kere bunun bir değiştirilmesi lazım. Sen meta neyse metayı oynayacaksın. Sevsen de oynayacaksın, sevmesen de oynayacaksın.
Evet. Evet.
Ne olur 7 maçlık seride adamlar senin elini çok darlar. O zaman OTP bir şeyler çıkartırsın, gösterirsin.
Aynen. Aynen.
O zaman yandan, kenardan, kıyıdan başka bir komp getirirsin ama ana performansını sen bunun üstüne kuruyorsan yani zaten ilerleyebilmen çok mümkün değil.
Evet.
Yani o kahramanların meta olmasının, o kahramanların top tier olmasının bir sebebi var.
Değil.
Bu da sayısal olarak istatistikleri çok bariz yani.
Evet.
Bunun değiştirmesi lazım gibi seneye. Bakalım. Bence şimdi MTC'de hani 3-4 falan geldiğinde daha iyi takımlar gelirse, şimdi duyumlar da geliyor ufak ufak.
Evet geliyor birkaç var.
Paylaşamayacağız burada ama
Ya bende bir tane var. Haftaya patlatacağım onu bu arada.
aynen.
Dün akşam bir şey öğrendim ama şu anda biraz daha böyle işte bilgi alma aşaması olduğu için işte ne oluyor burada yani.
Evet. Hı. Aynen.
Alo ne yapıyorsunuz burada? Açın kapıyı noktası ama birazcık belli olunca haftaya zaten seninle beraber ki bölümde burada daha net bir şekilde masaya yatırırız ama bir hareketlilik devam ediyor.
Aynen. Konuşuruz. Küçük bir...
Yani S2G'den zaten konuşmuştuk daha önce. İşte sen askerdeydin, Şeyh Musa'yken ben bahsetmiştim biraz.
Onlar zaten duyurdular.
Şimdi bir artı birimiz daha geliyor gibi gözüküyor MLBB'ye, evet.
Var. Geçen sezon da aslında girmeyi düşünen ekipler vardı.
Vardı.
Biraz daha ortamı koklamaya karar verdiler.
Ortam güzel, iyi, havası güzel kokuyor.
Aynen, çok iyi kokuyor.
<laughs> Gelin gelin bekliyoruz.
Su sıcak abi. Su sıcak, gelin yani. Tam o moddayız. Bu sene birazcık daha o performanslar artacak gibi düşünüyorum. Çünkü takımlar profesyonelleştiğinde oyuncuların da artık böyle hani ben arkadaşımla takım kurdum, ben gittim işte illa bilmem kimle oynarım.
Evet. Yok öyle bir şey.
Yani bunları ayrılacaklar. Yani ya bunu kabullenecekler ya da yok olacaklar. Kimse de yok olmak istemez. Kabullenmek zorunda kalacaklar.
Evet.
Güzel bir ekosistem oturacak gibi ve Konuyu değiştireyim mi?
Lütfen.
Konuyu o zaman hemen bir Fireflux'a getireyim istiyorum. Biliyorsunuz aslında Riyad'da her sene düzenlenen Global Esports Games birçok alanda bu yapılıyor. Dota'sı, CS'si, osu busu vesairesi falan hepsi vardı.
Evet.
Ve takımımız da Riyad'a gitmişti. Burada bizim milli takımımız aslında ünvanıyla bir noktada gidiyorlar ve orada ülkemizi temsil ediyorlardı. 4 günlük bir süreç var. Oynanan karşılaşmaların sonrasında yanlış hatırlamıyorsam Ukrayna ekibi birinci oldu ama bir görsel gelsin tekrar da onu konuşalım. Biz de 8. sırada burada bitiriyoruz. Çok çok parlak bir turnuva değil ama yine hani en azından ilk 8'de olmuş olmamız da böyle bir yerde bence çok kötü de değil.
Ya kötü değil de çocuklardan ben böyle sosyal medyada takip ettiğim kadarıyla çok da böyle rahat değilmiş yani ortam olarak.
Yani orta şekerliydi benim için. Hı hı.
Çocuklar hasta olmuşlar falan filan.
Evet.
Birazcık işte belli noktalarda otelde falan ciddi bir bekleme.
Ya bunları bence paylaşabiliriz. Çok sıkıntı değil.
Evet, yok paylaşıyorum açık açık tabii canım, yani hiç paylaşıyorum yani. Otelde işte ciddi bir bekleme süresi olmuş. Ki sonrasında işte bekleme süresi bittikten sonra çok az bir dinlenme süresinden sonra hemen bir medya günü üstüne çakılmış yani.
Aynen.
Burada tabii yurt dışından gelen uzun yol, uçak yolu çeken takımları düşünmeleri gerekiyor.
Takımlar.
Ona göre bir organizasyon yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü mesela işte hatırlıyorum yani PMWI zamanında oyuncularla gittiğimizde Arabistan'a çok daha net bir organizasyon vardı. Daha erken gidiyordun. Bir önce bir soluklanıyordun, bir havasını alıyordun.
Evet. Bir gün iki gün bir sürecin var.
Aynen, bir öncesinde en azından bir akşam orada bir uyuyordun. Sabahında başlıyordun en azından işine gücüne şeklinde. Yani geldiğin gün bir şeylere başlıyor olmak kötü bence.
Üzer.
Üzer. Çocukları da zaten gördüğüm kadarıyla Solkay bayağı hastalanmış.
Hı hı.
Keç de aynı şekilde.
Geçmiş olsun da iletelim bu arada.
Bu arada geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim. Tabi durum da böyle olunca otomatik olarak en iyi performansı sergileyemiyorsun yani. Burada 8. zaten çok hiç kötü değil. Orta sıralarda yer alıyorsun ama tabii daha iyisini yapabilir miydik? Yapardık tabii ki yani. Oyuncu kadrosu belli.
Her zaman.
Her zaman bu mümkün zaten ama önde de bazı engeller olunca da her zaman o en üstteki performansını da ortaya koyamıyorsun. Bu da bir gerçek. O yüzden çok söylenebilecek bir şey yok bence.
Ya bir de zaten 3-4 günlük turnuvalar olduğu için yani hangi takımın oyun tarzına ne zaman adapte olacaksın?
Evet.
Bütün dünyanın her yerinden farklı ekipler geliyor.
Evet. Aynen.
Öyle oturup da PMPL'de oynar gibi veya PMGC'de bile daha rahat bence oynamak bu arada. Seviye yüksek ama daha hazırlıklısın.
Tabii.
Oynamak gibi de olmuyor. Yani bu tip turnuvalar böyle hani tek bir vurup geçeceğim, ödülümü alacağım gideceğim turnuvaları.
Gideceğim.
Ki bence o kadar aksaklığa rağmen de dediğim gibi çok da kötü bir sonuç elde etmemişiz.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Diyelim ve birazcık daha şimdi biz genelde burada hem PUBG hem MLBB'den çok fazla bahsediyoruz. Zaman zaman da böyle araya farklı haberler ben eklemeyi seviyorum.
Evet. Seviyorsun, evet.
Hemen bir tane daha ekleyeyim. VALORANT Mobile. Öncesinde yine burada muhabbetini yapmıştık.
Şey döndü bu arada ya.
Ne oldu?
<laughs> Böyle ne olacağı tam belli değil. Böyle gizemli hala falan böyle.
Aynen.
Şu yüzden eklemek istedim. Şimdi dönem dönem böyle bir coşuyor, tamam mı, VALORANT Mobile ile ilgili haberler. Böyle bir onun bir aralığı var. Duruyor duruyor, Dogecoin gibi oldu o <laughs> bir tık yani. Bir anda böyle peak yapıyor, tamam mı? İşte her yerden yağıyor, yeni görsel gelmiş, o olmuş, YouTuber'lar oynuyor falan diye.
Her yerden güzel.
Şimdi ben orada bilgi karmaşasına bir ufak bir açıklık getireyim isterim. İnternette çıkan görsellerin bir kısmı düz oyundan alınıp, düz bildiğimiz Valorant'tan, yani mobil olan versiyondan değil.
1024'e 768 yapıp
Aynen, yani <laughs> kalitesi düşürülüp üstüne mobil HUD eklenmiş, tamamen spekülasyon amaçlı görseller.
İşin şakası bir yana, evet.
Biraz clickbait'ler aslında.
Evet.
Bir kısmı Çin üzerindeki işte kapalı betadan sızan görseller. Yayın açan, yayın açtığı söylenen insanlar var. Şu anda oyunu zaten ülkemizden falan oynamak mümkün değil. Onların yayınları genelde video kaydının tekrar edilmesi üzerine.
Evet.
O yüzden konuşmamız gereken şey bence şu. Bildiğimiz elimizde neler var ben hemen size bir söyleyeyim. Şimdi birkaç tane duyum var. Birisi 2024'ün ocağında çıkacağı. Artık yine beta'nın biraz daha dünya çapında genişleyeceği. Bunun doğruluğundan ben %100 emin değilim. Kendim kontrol etmedim ama böyle bir şey geziyor.
Evet.
Beta'da da hemen haritaları da sayayım. Ascent, Bind, Split, Haven ve Breeze olacak. 5 harita. Bütün haritalar şu anda oyun içindeki Valorant'taki yok.
Hı hı.
Ekstra olarak ajanlarda da Raze, Jett, Phoenix, Yoru, Reyna, Sage, Cypher, Chamber, Killjoy, Viper, Breach, Sova, Skye, Brimstone olacağı.
Bayağı iyi ya bu arada başlangıca göre bayağı dolu dolu yani.
Hah. Tam onu diyecektim.
Harita olarak da çünkü yani yanlış olmamakla hatırlamıyorsam 3 ile başlamıştı Valorant haritası, değil mi? 3 haritayla PC'de.
4 de olabilir.
3 sanki ama 4 de olabilir belki. İşte Bind vardı, Haven vardı.
Split var mı? Split Ascent vardı sanki.
Split Ascent vardı doğrusunu, evet 4'müş.
Aynen.
Ama ajan sayısı bayağı daha azdı yani buna göre yoruları falan saydın.
Tabii. Yoru yoktu bir kere.
Evet, tabii
Başka düşünüyorum. Şu an tekrar bir listeye bakayım. Ya birçoğu yoktu ya bu arada.
Sage, Cypher, Brimstone onlar vardı.
Aynen. Hı hı. Sova falan vardı işte.
Evet, Sova falan vardı. Raze vardı. Aynen Jett vardı.
Jett vardı. Hı hı.
Hey gidi günler.
Gerçekten. Ya Yoru falan normalde sonradan eklenen ajanlar.
<laughs> Tabii.
Ben orada şunu merak ediyorum.
Ama iyi bir şey söyleyeceğim. O böyle yoğun başlaması daha güzel yani bu arada.
Hı hı. Aynen.
Mesela şeyi eklemek istiyorum. Apex Mobile'i eklemek istiyorum mesela. Bu şimdi mesela hüsran olanlardan bir tanesi ama neden hüsran?
Evet.
Yani zaten PC'de bir noktada bir şey var, tamam mı? Sen mobile tam onu getirmiyorsun yani. Evet, PC'de olan hero'lar var. Ama mobilde yok. Neden yok abi? Zaten adam onu oynuyor orada. Ben niye oynayamıyorum yani? Harita sezon 1'deki harita yani. Üstüne 10, 15 sezon geçmiş Apex'te.
Apex'te.
Ve sonunu en baştaki haliyle yapıyorsun. Yani neden zaten güncellenmiş en son haline kadar getirmiyorsun yani? Zaten olmuş bitmiş.
Evet.
Bu yüzden Valorant'ı beğendim mesela. Apex Mobile o yüzden bayağı hüsrandı mesela.
Bir de orada bence pazarlama farkı da var. Şöyle pazarlama farkı var.
Var, var, var.
Şimdi Apex Aslında daha çok Amerika taraflarında birazcık daha yani batıda aynen PC'de oynanan oyunlardan bir tanesi.
Öyle. PC'de de evet. Hı hı.
Haliyle doğudaki bilinirliği, yani tam oyunu biliyorsun ama oyuncu kitlesinin çoğuna ve turnuvalara baktığın zaman e-spor anlamında da söylüyorum.
Yok.
Normal bireysel turnuvalardan da bahsediyorum.
Hı hı.
Çok doğu ülkelerine yönelik değil ama mobil dünya için senin gerçekten doğuya yönelmen lazım. Ama böyle bir gerçek var. Avrupa'daki mobil oyuncu sayısı belli, Amerika'daki mobil oyuncu sayısı belli ve bu ülkelerdeki özellikle rekabetçi mobil oyuncu sayısı.
Tabii, tabii.
Bak bu part önemli.
Belli.
Yani mobil oyun oynamak herkes oynuyor.
Evet. Oynuyor.
Rekabetçi mobil oyun çok ayrı. Çok ayrı ve bence Riot Games bunu yatırımını zamanında çok iyi yaptı.
Evet.
Sen LoL'ü bütün ülkelerde yerelleştirdiğinde aslında Riot Games'in adını duyuruyorsun. Sen Valorant'ı bütün ülkelerde yerelleştirdiğinde, ona göre bir strateji izlediğinde Riot Games'in adını çok daha iyi duyuruyorsun.
Evet.
Haliyle sen yeni bir oyun getirdiğinde referansın müthiş oluyor ve şu an bu oyunun bence en büyük gücü Riot altında gerçekleşiyor olması.
O da duyacak. Evet. Katılıyorum ya bence. Ben büyük bir beklentiye sahibim ben bu arada. Yani bayağı heyecanlıyım.
Hı hı.
Hatta yani çıkınca direkt oynayacağımı düşünüyorum bu arada.
Evet tabii.
Anında direkt indirip oynamayı düşünüyorum. Bir bakmak istiyorum ne nasıl olmuş, neler olmuş, neler gerçekleşecek. Ama Riot yine bunu da eğer yerelleştirirse yine bütün bölgelerde bence oyunun tutmaması için hiçbir sebep yok.
Çok iyi yapıyorlar o işi ya.
Çünkü altyapısı belli, ne olduğu belli. Wild Rift tam olarak öyle olmamıştı ama mesela biz seninle onu konuşmuştuk burada.
Yok.
Bence büyük bazı hatalar vardı.
Büyük hataydı o.
Orada bence biliyorsun sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş derler. Burada çok daha net bir yol haritasıyla yola çıkarlar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Benim beklentim çok büyük Valorant Mobile'den.
Ya ben de öyle düşünüyorum. Yani hatta olmasını da isterim.
Hı hı.
Çünkü ne kadar e-spor dünyasına katkısı olursa, yani bir de mobil oyunculuğun da nereye gittiğini biliyoruz.
Evet.
Hepimiz için çok daha zevkli, çok daha güzel bir ekosistem olur.
Katılıyorum.
Orada iki tane şeyi aslında çok hızlı yine konuşmak isterim.
Tabii.
Bir tanesi VALORANT Mobile mesela geldiğinde, şimdi Apex'te söylediğin gibi direkt sıfır Valorant şeklinde gelmeyecek. Mobildeki mekaniklere göre ajanların dengelemelerini nasıl yapacaklar? Yani bazılarına normal oyundan farklı olarak nerfler, bufflar veya yeteneklerinde ufak çaplı oynamalar yapabilirler.
Evet. Olması lazım.
Haritalar için aynısı geçerli. Çünkü aynı klavye mouse mekaniğiyle mobil mekaniği değişebiliyor.
Aynen.
Kimisini telefonda daha rahat yapıyorsun, kimisini bilgisayarda daha rahat yapıyorsun.
Bilgisayarda daha rahat.
Bir de abi espor tarafı. E-spor tarafına nasıl yöneleceksin? Eski CS LoL gibi mi? Yani insanların istediği zaman istediği yerde turnuva düzenlemesine izin verip takır takır işte sıfırdan gelen takımların yükselebileceği ekosistemler mi kuracaksın? Yoksa birazcık daha son dönemde gördüğümüz o tutucu espor diyeceğim ben buna. Tutucu espor modeline mi gireceksin? Bence başlangıç için ikincisi direkt fail abi.
İlkiyle başlayıp Hı hı.
Oyunu kapatır gideriz.
Evet, onu diyecektim işte. İlkiyle başlayıp sonra işler rayına oturmaya başlayınca ikinci opsiyona doğru gidilebilir. Ama ilkiyle başlamak hem insanları da davet etmiş oluyor gibi oluyorsun yani.
Hı hı.
Çünkü birden fazla turnuva dönüyor, sağa sola adam gidiyor yani.
Evet.
Atıyorum X örnek veriyorum.
50 bin liraya bilmem ne bilmem ne VALORANT Mobile turnuvası yapıyor yani. Ve herkes katılabiliyor buna yani. Bu şekilde olabilince ilk etapları bence güzel oluyor yayılabilmesi açısından ama sonrasında ikincisi daha iyi oluyor.
Evet. Evet. Ya
Ama ilk 2 sene 3 sene ilk tercih gibi sanki.
sıkıntı. Bence tek büyük sıkıntısı bu arada Valorant'ın şu olabilir. Valorant oyunları normalde PC için konuşuyorum.
Uzun sürüyor, evet.
Çok uzayabilen oyunlar ve bak Wild Rift kısa olmasına rağmen normalden PUBG ortalama süresinde mobilden bahsediyorum.
Evet.
Hani öldün ve yeni oyuna girdin kısmını da biraz ortalamayı indirmesi için burada hesaba katacağım. Valorant'tan kısa olmasına rağmen yavaş yavaş bu oyunlarda bile insanlar girerken düşünmeye başlıyor. Ben şu an bir 30 dakika gömmek istiyor muyum buraya?
Evet.
Yani 20 dakika gömmek istiyor muyum buraya?
Normal ama Anıl yani.
Yani ve VALORANT Mobile eğer PC kadar uzun sürecekse round süreleri, işte satın almalar, round sayıları, yani 12'de mi 13'te mi bitecek? Yoksa sen bu sayıyı mesela 8-9'a çekecek misin? Bence çekmen gerekebilir. Oralar biraz önemli.
Çekmen kesinlikle gerekir. Bence ben hala üstüne basarak söylüyorum. Mobil oyunda oynayan bir insan olarak ne kadar kısaysa o kadar iyi.
Net.
Clash Royale, Brawl Stars bu oyunların yani bu kadar uzun senelerden beri hala inanılmaz oynanıyor olmasının bir sebebi var. Çünkü kısa. Ben çıktığı günden beri oynuyorum Clash Royale. Bazen işte 3 ay, 4 ay ara veriyorum ama bir geri dönüşüm hep oluyor. 1-2 aylık da olsa arada. Çünkü iyi yani, vaktini o kadar harcamıyorsun. Yani bir şey oluyor, arada bir giriyorsun.
Canın sıkılınca tık diye girebilmen çok önemli.
Aynen, ama öbürü seni bağlıyor yani, bir bağlayıcılığı var işte.
Evet.
Mobil kitlesi de bundan birazcık bir tık geri adım atabiliyor. Profesyonel mecra olarak bazen söylemiyorum ama oyuncu kitlesi olarak öyle yani, o kesin.
Evet. Ya casual oyuncuya ulaşabilmen lazım. Ona ulaşamadığın zaman zaten espor ekosistemini besleyemiyorsun.
Evet.
Arka taraftan seni izleyecek ya hem oyuncu gelmiyor hem seni izleyecek insan yok.
Aynen. Oyuncu gelmiyor falan bir de.
Seni izleyecek insan olmayınca reklam gelirinden otomatik olarak oluyorsun vesaire vesaire.
Yok. Evet. Tabii.
Yani bunu burada anlatmaya gerek yok. 101 yani hani bu gerçekten 101.
Evet, tam olarak öyle.
Orasını ben çok merak ediyorum. Bir yandan da tabii ki reklam kısmında belki çok da rahat. Yani Riot Games herkes konuşuyor. PUBG Mobile oyuncuları bile konuştuğumuzda bir gelse de bir hani biz de küçükten bir baksak ne var ne yoku dile getiriyorlar.
Evet. Baksak. Evet.
Var mı eklemek istediğim şey?
Akışkan olacak oyun bu arada. Birkaç ben videoyu denk gelmiştim.
Hı.
Belli yani, güzel portlanmış oyun. Güzel yapılmış.
Çok iyi.
Onu söylemek lazım bu arada. Yani o akış hissiyatını alıyorsun yani. O çok önemli bence bir oyunda. Çünkü çoğu mobil oyunda bazen alamadığın olabiliyor.
Evet.
Özellikle işte PC oyunlarında oynayan bir insansan onu hissedemeyebiliyorsun. Valorant'ı izlediğim videolardan, ben deneyimlemedim ama izlediğim videolardan bayağı güzel port edildiği belli oluyor. O yüzden ben de hype'lıyım, bekliyorum.
O operatörü PC'de ben öyle kullanamıyorum.
Evet. O çok iyi jet video. Evet, tamam. Evet, jet videosu.
Öyle söyleyeyim. O operatörü ben PC'de öyle kullanamıyorum bu arada yani.
Evet. Çok akışkan. O yüzden benim çok hoşuma gitti ya. Çok büyük bir hype'la bekliyorum.
Hmm. Yani görseller falan zaten farklı.
Ocak 2024'te de az kaldı ha beta için.
Onlar geldikçe konuşuruz. Ya Ocak 2024'te betası gelse de oynasak.
Bence o Ocak 30 falandır. Ben sana söyleyeyim. Tam ocağın sonu yani.
Şeyin konusunu. Ah, mobil oyunları bilgisayarda neyden oynarız?
<laughs> Emülatör.
Emülatör. Emülatörün konusuna hiç girmiyorum.
Onu gelince konuşuruz çünkü o apayrı bir dünya yani.
Tamam. Evet.
O apayrı bir emülatör dünyası.
Apayrı bir dünya.
Ama gelirse eğer beni emülatörde yayın açarken görürsün yani, onu söyleyeyim.
Ben telefondan oynarım.
Gidip böyle telefondan oynayacak oyuncuları PC'de döveceğim yani, tamam mı? Mevzu tamamen bundan ibaret. Öyle de pislik bir insan oldum. Burada Mobil Gamer'ın son dakikasına kilitledim. Buraya kadar izleyenler bilsin diyorum. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Tansiyonum düştü vallahi. Bak ben hastaneye gidiyorum şimdi. Beni ebediyle hastaneye bırak. Bir kötü oldum. Elim ayağım çekildi bak öyle söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Müthiş. Çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Her zamanki gibi yine muazzamdı. Harikaydı.
Müthişsin ve bizden bu haftalık bu kadar efendim. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. Eludis TV'yi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Ve hepinize iyi geceler. Günaydın. Bay bay.
Bye bye.